Bodrum'da düzenlenen üçüncü Bodrum Granfondo Bisiklet Yol Yarışı tamamlandı. Yarış nedeniyle uzun araç kuyrukları oluşurken sürücüler tepkiliydi. Bodrum Belediye Meydanı'ndan start alan Granfondo Bisiklet Yol Yarışı'na farklı ülkelerden yüzlerce sporcu katıldı. altmış altı kilometrelik kısa parkur ve doksan altı kilometrelik uzun parkurda yapılan organizasyonda sporcular ilçe merkezinden başladıkları yarışta Bodrum ve Milas sınırlarında pedal bastılar. Yarış nedeniyle bazı yollar trafiğe kapatıldı. Çift şeritli yollarda trafik tek şeritten gidiş geliş olarak verildi. İlçenin cadde ve sokaklarında uzun araç kuyrukları oluştu. Trafikte ilerleyemeyen sürücüler zaman zaman yarıştaki görevlilerle tartıştı. Zorlu parkur Bodrum ilçe merkezinde tamamlandı. Sporculardan Erkin Yüsür, yarış esnasında neler hissettiğini anlatarak şunları dile getirdi.
Vallahi yarışta hiçbir şey düşünemiyoruz. <laughs> Yarışta sadece nabızlar zaten tavan yüz yetmiş yüz seksen nabız. <laughs> Yarışta hiçbir şey düşünemiyoruz. Sadece yarışa odaklanıyoruz. Yarışı okuyoruz. Önündeki, arkandaki yol. Sadece bunlara odaklanıyorsun yarışta yani.
Bisikletin kendisi için bir yaşam biçimi olduğunu söyleyen Miray Demir, düşüncelerini şöyle dile getirdi.
E, bisiklet benim için aynı zamanda bir hem bir hayat biçimi, e, bir taraftan da kendimi sağaltıcı. Ben e, kendim psikoloğum ama benim de terapim, kendi terapim de bisiklet oldu. Yarışmak benim için kendi bedenimi keşfettiğim bir şey. E, normal zamanda kendi bedenimi e, hani kullanabildiğim ve kullanamadığım alanlar var ama yarışta her şeyi unutup tamamen kapatıp bütün bedenimin ne kadar o, gücüm varsa bütün hem mental gücümü hem fiziksel gücümü kullanabildiğim e, bir zaman dilimi oluyor.
Sporculardan Mustafa Kemal Kara, Bodrum'daki yarış çok keyifli, geçen yıllarda da çok güzeldi. Bu yılda aynı şekilde, dedi.